Hepinize selamlar. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Ben gayet iyiyim. Bugünkü videomuzun başlığı bu kitapları ben <laughs> almadım. Almadımsa nasıl benim elimde? Bu kitapları bana arkadaşım getirdi okumam için. Ben de ona 5 kitap verdim. Aynı şekilde o da bana 5 kitap verdi. Hadi bakalım başlıyoruz. İlk kitap Kocamın <laughs> Eşleri. <laughs> Adamın bir tane de değil de kendisiyle beraber tam 3 eşi var. <laughs> Acaba biriyle baş edebiliyor mu ki? <laughs> Burası da ayrı bir soru. Kocanızın sizden başka 2 eşi daha olduğunu düşünün. Onlarla hiç tanışmadığınızı, hiçbirinizin bir değeri hakkında fikri olmadığını hayal edin. Aranızda yaptığınız alışılmadık bir anlaşma yüzünden hiçbir soru sormazken onu çok sevdiğiniz için bu duruma katlanıyorsunuz ve kocanızı sadece haftada bir gün görüyorsunuz. Bu ne sevgi ya? Paylaşıyorsun ve ben onu çok seviyorum. Ama onu o kadar çok seviyorsunuz ki bu durum umurunuzda dahi değil ya da en azından kendinizi buna inandırıyorsunuz. Bir gün çamaşırları yıkarken kocanızın cebinden Hanna isimli bir kadının randevu bilgilerinin bulunduğu bir kağıt buluyorsunuz ve bu kadının diğer eşlerden biri olduğunu anlıyorsunuz. Aranızda yaptığınız anlaşmayla bir probleminiz olmadığını düşünüyorsunuz ama kendinize engel olamayıp kadını araştırıyor. Gerçek olmayan bilgilerle onunla arkadaş oluyorsunuz. Bir anda Hanna buluşmalarınıza bir şeyler döndüğünü açıkça açık eden yaralarla gelmeye başlıyor. Hanna'nın kocanız tarafından şiddet gördüğünü anlıyorsunuz. Ama bu kadın <laughs> şanslı. Bu kadın şiddet görmüyor demek ki. Kocanız aslında nasıl biri? Gerçekleri öğrenmek için ne kadar ileri gidersiniz? Hayatınızı riske atar mısınız diyor. Tercih meselesi. Diğer bir kitap Ayşe Kulin 4 gün 5 gece. Gece ertesi sabaha kavuştuğunda Türkiye Cumhuriyeti'nde yeni bir dönem başlamıştı. 27 Mayıs 60. Ülkedeki tüm vatandaşlar askeri darbe haberiyle uyanıyor sabaha. Sokaklarda tanklar, radyodan yükselen bültenler, düşmeyen telefonlar, ulaşılamayan dostlar. Usta romancı Ayşe Kulin tek mekanda kurguladığı ve 4 gün 3 gecelik bir zaman dilimini kapsayan romanında 60 darbesini okurunu sıradan görünen ama içinde hiç de sıradan olaylar yaşanmayan bir apartman dairesine konuk ederek anlatıyor. Her ayrıntısı incelikle işlenmiş. 4 gün 3 gece Türkiye Cumhuriyeti tarihinin unutulmaz hadiselerinden birine farklı bir yöntemle aşkla ayna tutuyor diyor. 4 gün 3 gece. Sanırım elimdeki kitap bitince bundan başladım çünkü sayfa sayısı 159. Diğer bir kitap Cem Kalender Kayıp Gergedanlar.
Cem Kalender'in hayat kurgudan daha acımasız anlayışıyla kaleme aldığı Kayıp Gergedanlar çok boyutlu, çok katmanlı dil ve kurgusuyla Türk Edebiyatı'nda müstesna bir yere sahip. Kitap gerçekle gerçeküstünün, geçmişle bugünün, iyiyle kötünün, sevgiyle nefretin mücadelesini ve bunun yanında iç içe geçmişliğini, bir aradalığını anlatıyor. Cem Kalender Kayıp Gergedanlar'da bir yandan Lacancı bir yaklaşımla okuru bilinç dışının en ücra köşelerinde gezdirirken bir yandan da Maraş katliamı gibi sert bir gerçekle yüzleştiriyor. Güzellikler, iyilikler etrafında örgütlenmek ve bunları paylaşarak çoğalmak. Güzellikleri, renkleri çoğaltıp çeşitlendirdikçe, paylaştıkça coşku daha da artacak. O zaman hayat daha da yaşamaya değer olacaktı. Evet, bence de renkler çoğaltılmalı, güzellikler de çoğaltılmalı. Bugünlerde buna çok ihtiyacımız var. Diğer bir kitap Servi Nine ve Üç Güzeller, Arlin Çiçekçi. Duygu Asena roman ödülünü almış bu kitap. Şöyle göstereyim size. De ki bir Suna var. Deki Suna evinin önündeki parkta salınan bir servi ağacının kurtarma derdine düşüyor. Deki Suna kendisini yaşama bağlayan bu ağacın köklerini koruyabilmek için bir rivayeti gerçek kılmaya çalışıyor. Yeni tanıştığı Dina ve Ararat'tan yardım alacak olsa da 17. yüzyıldan 21. yüzyıla uzanan bu yolculukta ona mihmandarlık edebilecek tek bir kişi vardır aslında. Sahi var mıdır? Beşerbaz'ın marifetiyle hatırı sayılır bir okur kitlesine ulaşan Arlin Çiçekçi'nin bölümler değil, sonlarla kurulmuş ikinci romanı Servi Nine ve Üç Güzeller, Servi'nin, Suna'nın ve Yeter'in, Zemzem'in, Bedriye'nin hikayesi sahi öyle mi demiş. İnsan cinsinin karşısına bir eksikle yahut bir kusurla çıkmaya gör. Hiç vakit kaybetmeden noksanına bir hüviyet atfeder. Eksiğini ismin, kusurunu da sıfatın yapar, fısır fısır kulağına okurlar. Sen daha ne olduğunu anlamadan özünü, şahsiyetini ağır ağır çeker alırlar elinden. Gözükmeksizin, bilinmesin, anılmasın istediğin o kusurunu bayrak gibi taşı diye eline tutuştururlar. Bir bakmışsın safi eksik olduğun yerden varsın diyor Servi Nine ve Üç Güzeller. Son kitap Elif Şafak, Kayıp Ağaçlar Adası. Evet. Elif Şafak her zaman olduğu gibi yaralarımıza sevginin ve edebiyatının merhemini sürerken bu kez de Kıbrıs'ın kederli tarihi, eşsiz doğası ve enfes mutfağını, neşesini asla kaybetmeyen Akdeniz insanının şefkatiyle buluşturuyor. Günümüz Londra'sında yaşayan 16 yaşındaki Ada Kazancakis'in ailesine ve geçmişine dair cevapsız kalmış pek çok sorusu vardır. Bir gün verilen tarih ödevinde onun hiç bilmediği bir dünyayı sürükler 1970'lere, dünyanın tel örgülerle bölünmüş tek başkenti Lefkoşe'ye diyor. Uzatmayacağım. Son paragrafı da okumak istemiyorum. Yani yeter. O zaman Nesi kaybolur? Nesi kaybolur? Bu kimileri dedim ya yani size kitabın arka kapağını okumuyor ama ben okuyorum. Ay şurada bir kuş var, gördünüz mü? Ya ben bu kuşu çok seviyorum. Kışın böyle dallarda. Biz bunu başka bir şey derdik de Kızılgerdan kuşu diye de anılıyor. Çok tatlı ya. Harika. Bir konuyla ilgili bir de incir ağacı. Bu kadar. <laughs> Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. <laughs> Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.